Selamünaleyküm arkadaşlar. Çim nasıl ekilir? Kısaca ondan bahsedeceğim. Bu çimimiz bir buçuk ay önce ektiğimiz bir çimdir. Altılı karışımdır. Ben nasıl ektiğimizi anlatayım. Daha sonra videoda neler yaptığımızı izleyebilirsiniz. Toprağımızı önce güzelce çapa makinesiyle iyice çapaladık. Kum gibi yaptıktan sonra el tırmığı ile düz bir şekilde getirdik. bir metrekare yüz gram olacak şekilde toprağın üzerine saçıp üzerine de yanmış hayvan gübresi ile kapatma uygulamamız gerekir. Benim burası otuz metrekare. Ben buraya yaklaşık işte üç üç buçuk kilo civarında attım yani. Sık olsun diye. Peki ne sıklıkla sulayacağız? İlk on gün boyunca her gün sulamamız lazım ki yağmurlama şeklinde sulayacağız. Hafif sularsanız çimleriniz yavaş yavaş topraktan başını göstermeye başlar. Mevsimine göre çimlerin çıkma zamanı küçük farklılıklar gösterebilir tabi. Biz Nisan'da ektik. Bir haftada gözükmeye başladı. Şimdi kısa kısa videolar nasıl yapmışız? Gelin hep beraber onu izleyelim. Bunlar da benim yardımcılarım. El sallayın bakalım. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Arkadaşlar şu anda babam tırmık yardımıyla birlikte çimleri için, toprağın içine çöktürüyor.
Baktın mı?
El sallayın.